PowerPoint'teki versiyon bu kadar şık değildi. Hatta parayla satın alınan versiyonları var PowerPoint'in içerisine getirilecek. Neden bahsediyorum? Diyagramlardan. Diyagram farkındaysanız birçok versiyonu var burada. Çeşitli farklı şekiller, teraziler, iç içe geçme kümeleri, yol haritaları gibi. Bunlardan hangisini seçerseniz seçin. Çok şık bir görünüm var, merak etmeyin. Bunu seçip de eklediğiniz zaman dikkat edin, bunların hepsi buraya slide olarak ekleniyor. Yani e, bir kere genel görünüş bir slide. İkincisi bunun içerisi bir slide. Buraya gelip mesela şöyle yapalım, birazcık deneyelim. Bir nolu slide bu. İçinde de tekst, teksti düzenliyoruz. Mesela mutluluk diyelim. Bir sonrakine geçiyorum. Sağlık. Terazinin karşılığını yapıyoruz. Burada para. Biraz realist olduk. Burada da aile. Şimdi sunumumuza şöyle bir bakarsak, teraziniz, şekiller, bu taraftaki açıklamanız ve altındaki yazılar, hatta resimler, bu, bu ve bu. Diyagramlar gerçekten işinizi çok kolaylaştırır.